Eklem hastalıkları sadece hareket kabiliyetini değil, genel sağlığı da olumsuz etkileyebilir. Peki romatoid artrit tedavisinde beslenme ve fitoterapi nasıl bir rol oynar?
Romatoid artrit genel olarak burada uğraş alanımızdır. Elbette ki burada romatoid artrit sadece beslenmeyle, fitoterapiyle çözme noktasına gitmek doğru değildir. Ama tedavinin bir parçasıdır beslenme ve fitoterapi. Burada beslenmeye dikkatinizi şunu çekmek istiyorum. Özellikle annelerin, çocuklarının eğer romatoid artritini çözmek istiyorlarsa soğuk ve kuru gıdalara dikkatini çekmek istiyorum. Çünkü bu hastalığın tabiatında ne kadar alevlenme varsa da aslında altyapısında bir soğuk maruziyeti ve vücuttaki kuruma ön plandadır. O zaman bu kişilerin beslenmesinde lütfen anneler soğuk ve kuru gıdalar kimdir, nelerdir buna dikkat etsinler. Ve diyelim ki bir yoğurt tüketmeye başlamışlarsa bu yoğurdu tüketirken bir nanenin sıcaklığıyla kırmayı ihmal etmesinler. Bunu bir örnek olarak veriyorum. Buna benzer diyelim ki et tüketiminden bahsediyorsak ki ilk başlangıçta bu çocuklarımızı, bu insanlar ilk 40 gün mümkün olduğu kadar dana sığır etinden uzak durmalarını tavsiye etmekteyiz. Çünkü vücutta hele ki bağırsak yüzeyinde bir enflamatuar süreç başlamışsa, otoimmün bir problem alevlenme ön plandaysa bu kişilerin dana sığır etinden uzak durmaları kesinlikle doğru olacaktır.
Uzmanlar et tüketiminin olumsuz etkilerini dengelemek veya azaltmak için belirli gıdalarla birlikte tüketilmesini öneriyor.
Diyelim ki et tüketiyorlar ama bununla birlikte siz bunun panzehirinin tüketimini ön plana almaz, bunu öğrenmezsinizse bu vücuttaki alevlenmeyi artıracaktır. Misal dana sığır eti tüketen ve çocuğuna yedirmek isteyen anneler lütfen yanında zencefil tüketimine ihmal etmesinler. Veyahut da küçük baş tüketiminden bahsediyorsak bunun yanında mutlaka bir üzüm hoşafına başvurmayı adet haline getirsinler. Bununla birlikte fitoterapi noktasında eğer kişiler vücuttaki alevlenmeyi azaltacak bir kısım bitki ve buna benzer çaylarımıza başvururlarsa bu kesinlikle bu hastalığın tedavisine engel değildir, bilakis destek olacaktır. Bu konuda bir fitoterapi uzmanı olaraktan kesinlikle bu fitoterapi ile tedaviye karşı çıkmamanızı, sadece neyi niçin kullandığınızın farkında olmanız bizim için önemli bir düsturdur. Yoksa her şeyi kullanın demek doğru değildir.